Semina. Semina marketin içinde öyle oynanmaz. Alır mısın? Semina. Semina. Bak kaçtı topun. Al topunu eline teyzeciğim. Al eline. Hadi. Son kararın mı? Bunu mu seçtin?
Evet.
Değiştirmeyeceksin değil mi sonra?
Ne?
Sonra değiştirmeyeceksin değil mi?
Hayır.
Tamam.
Bir de bir daha bakayım kararımı değiştireyim.
Hadi bir son kez bir bak bakayım hadi.
Hayır.
Semina marketin içinde oynama Semina.
Bakın arkadaşlar. Aa, öbür marketteki aynısı.
Evet, sakin ol, sakin ol Semina. Evet, evet, hepsi çok güzeller. Hadi gel. Gel, topu değiştirecek misin, bu mu kalacak Semina?
Değiştirmeyeceğim.
Değiştirmeyecek misin? Son kararın mı?
Evet, son kararım gerçekten.
Son ki...
Aa bak. Bu yola hep balık pişirmişler. Neden?
Bilmiyorum, evet, Maşa orada, Maşa.
Aa. Maşayı kurtaracağım ben.
Tamam. Ben bir daha bakıyorum toplara.
Hepsini deneyeceğim bu topları.
Yo, hepsini deneme. Deneme, deneme. Gel seç sadece Semina. Tamam. Gel Semina. Bak kızacaklar şimdi sana. Gelir misin? Elsa'lıyı mı alacaksın? Onu mu alacaksın?
Hayır.
Tamam.
Ben oynuyorum.
Oynama şimdi, oynama çocuk. Semina. Tamam, onu bırak, hangisini alıyorsun? Bunu aldım. Bunu az önce seçmiştin. Onu bırak. Onu bırak, al bunu. Hayır. Kız burası futbol sahası değil kız. İndir hadi. Semina. Basketbol sahası da değil. Semina.
Tamam, dur dur.
Tamam. Hadi onu yerine bırak. Şimdi sepete bırak onu. Bırak sepeti. Tamam, senin seçtiğin elimde elimde. Semina lol bebekliydi ya. Bak oyun evine gideceksin ya da. Oyun evine gideceğiz ya da. Oyun evine gideceğiz. Seç seçeceğini, hadi oyun evine.
Bunu alacağım.
Emin misin?
Neyi? Neye bindin dedin?
Onu almak alacağım dedin ya.
Bunu mu?
Evet.
Allah Allah Allah.
Toplar kaçtı. Hadi Semina hadi. Hadi bebeğim. Onu mu seçtin?
Evet.
Emin miyiz?
Eminim.
O zaman çıkıyoruz sonra değiştirmiyoruz. Sanki şu daha mı güzel Semina ya? Ben de bunu beğendim gibi ama yine de sen bilirsin, sen kendi beğendiğini al. Bunu mu?
Evet.
Hadi bakalım gel.
Gerçekten topları çok beğendim.
Tamam hadi çıkalım, seni oyun evine götüreyim hadi. Yine ne buldun acaba?
Teyze. Bak bundan alalım.
Semina tamam da biz bunu kaç defa yaptıysak yapamadık, olmuyor.
Ama teyze.
Hatırın için bir kere deneyelim ama olmaz diye düşünüyorum.
Tamam. Ben de alayım. Ben şunu istiyorum.
Dur deneyelim.
İndir şimdi. Heh, tut Semina. Vallahi şansını aldık mı ne? Yok gitti be.
Bir daha.
Gitti Semina.
Bir daha.
Yok hayır olmayacak olmayacak biliyorum ben.
Bir daha. Bir daha. Maymun sen.
Bak al, başka deneme yok, tamam mı?
İstemedi.
Demek ki bir hakkım varmış Semina. Tamam hadi gidiyoruz.
Ama hayır.
Hayır bir defa deneyebilirsiniz demek istiyor. Hadi gel.
Ama
Hayır hayır yeter. Olmuyor zaten, olmuyor Semina.
seviyorum ben.
Tamam hadi gel gidiyoruz.
Bir daha.
Oyun evine gitmek istemiyor musun?
Şaka.
Hadi o zaman gidiyoruz oyun evine.